Selamünaleyküm. Elektronik Arşiv kanalına hoş geldiniz. Arduino Bluetooth projelerinde kullandığım uygulama. Uygulamanın tanıtımını yapayım. Bağlantı ara seçeneği var. Bastığımda kullanabilecek Bluetooth'ları listeledi ve H C sıfır altıyı seçtim. Bağlantı oldu. Şu an Bluetooth modülü bağlandığını gösteriyor şimdi. Bu uygulamayı geliştirme sebebim genelde yabancı uygulamalar var. Karakterleri Türkçe değil, dili de Türkçe değil. Ben burada hepsini Türkçe yaptım. Gönderilen karakterler de Türkçe. Mesela ileri bastığımda İ harfini gönderiyor. Biz yabancı bir uygulama aldığımızda dura bastığımızda stop yazıyor burada zaten yabancı uygulamalarda. Stop'a bastığımızda S harfini gönderiyor ama bu uygulamada D harfini gönderiyor. Bu da bize kodlama yaparken kolaylık sağlıyor. Hangi harfi bildiğini, Türkçe karakter olduğunu bildiğimiz için kolaylık sağlar. Örnek vereyim, sola bastığımızda left yerine O harfini gönderiyor. Sağa bastığımızda A harfini gönderiyor. Buraya kanalın logosunu ve adını yazdım. Korna çal, korna kapat hepsi aktif. İleri sağ sol düğmesine dokundukça sadece çalışır. Bunlara ise bastığım an mühürleme gibi çalışır. Yani şu an artık sürekli K harfini gönderiyor burada. Kapatmak için de bastığımda artık sürekli bunu gönderiyor. Ama bu ileri geri gibi düğmelerde ise dokundukça gönderiyor ve o işlemi kesiyor tekrardan. Bu yönden araba uygulamalarında gayet kullanışlı. Bunun farklı versiyonlarıyla tank, vinç, asansör gibi kontrol ettiğim bir sürü uygulama oldu. Birkaç değişiklikle bunu başka sistemlere uydurabiliyorum. Eğer kullanmak isterseniz kanalın altında mail adresini yazarsanız indirme linkini sizlerle paylaşırım.